Merhaba canlar, nasılsınız? Eminim ki son iki aydır üzerinizden tır geçmiş gibi bir haldesiniz. E tabi Venüs retro, üzerine Merkür retro, arada bazı sert açılar, bir Şubat'ta sert bir yeni ay. Ama bu sefer güzel haberlerim de var. Venüs retroyu bitirmişti zaten. Bugün dört Şubat'ta Merkür de retroyu bitirip Oğlak Burcu'nun yirmi dört derecesinden düz hareketine geçti. Çok şükür. Ama hız alması birkaç günü alacaktır. Olsun, biz buna da razıyız. Merkür hızını toplamaya çalışırken potansiyelinizi ortaya koymak veya üzerine çıkabilmeniz için daha neler gerekli diye son rötuşları yapabilirsiniz. Değerlendirin. Ama bunları ancak cesareti olanlar ve kararsızlık yaşamayanlar için uygun olacaktır. Bu konular tam Oğlak konularıdır. Planlama, organizasyon, strateji, fikir ve projeler oğlakların işidir. Başlatılan işler uzun vadede başarıya ulaşacaktır. Değerlendirin. Projeleri ve isteklerinizi gündeme koyma enerjisi Şubat ayın sonuna kadar mevcut olacaktır. Bugün ve önümüzdeki birkaç gün gücünüzü görme vaktidir. Bunu da değerlendirin. Gücünüzden korkmayın. Gücünüzden korkarsanız gücünüz canavara dönüşebilir ve sizi tüketebilir. Birileri paranızı, aşkınızı, işinizi, gücünüzü alıyor diye ağlamak yerine harekete geçin. Potansiyelinizi ortaya çıkartın. Sahip çıkın potansiyelinize, sahip çıkın gücünüze. Sizi korkutarak sizden gücünüzü almalarına izin vermeyin. Aklınızla düşünün. Başkalarının aklıyla düşünürseniz başkalarının hayallerini gerçekleştirmek zorunda kalacaksınız. Onlara hizmet etmek zorunda kalacaksınız. Onlar sizin sahibiniz olur. Sanırım bunu kimse istemiyordur. Sizin vizyonunuz değil, onların vizyonunu alırsınız. Sizin vizyonunuz nedir? Hiç düşündünüz mü? Ya sizin gücünüz nedir? Bunun farkında mısınız? Bir bakın, bir haritalarınızı inceleyin. dört Şubat Güneş ve Satürn kavuşumunda öz analizinizi yapabilme ve kişisel sorumluluğunuzu alabilme enerjisi de taşımaktadır. İş ve güçler başlangıcı ve uzun vadeli işlerin başlangıcı, projeler ve e, bunun gibi konular için çok uygundur. Çok güzel bir vakit ama acil, hızlı bir gelişme beklemeyin. Yavaş adımlarla ama güçlü etki, sağlam etki gelebilir. Gelişmeler uzun vadede size katkı olarak geri dönecektir.
Eğer dürüst davrandıysanız, çalışıp emek verdiyseniz Satürn muhakkak sizi ödüllendirecektir ve Şubat sonuna kadar başarı elde etmeniz ve yeni olasılıklara start vermeniz mümkün olur. Eğer gücünüzle çalışırsanız, kendinizle çalışırsanız yani ve spiritüel egonuzu büyütmezseniz kendinize inancınız artacak ve hayallerinize kavuşacaksınız. Ve eğer cesaret gösterip adım atarsanız en büyük kazancınız kendinizi aşmak olacaktır. on bir Şubat'ta Merkür tekrar Karanlıklar Kralı Plüton ile Kova'da kavuşacak ve fikirler şelale, başarılar mutlak olacaktır. Değerlendirin bunu da. Tabii ki haritanızın potansiyeli de etkili olacağı için herkes için aynı etki olmayacaktır. Herkes farklı alandan etki alacak ve tabii ki eğer doğru zamanda doğru adımlar atıldıysa, haritada destek veriyorsa ve başlangıçlar yapıldıysa bu etkileri almanız mümkün olacak. E biliyorsunuz ki oturarak kimse kimseye bir şey vermiyor. Demek ki harekete geçmemiz gerek. Videoyu farkındalığınızı yükseltecek ve alanınızda kancalar varsa temizlemeye yardımcı olacak bir araçla bitirmek istiyorum. Bu araç sizi hayallerinize taşımaya engel olanları da bertaraf etme enerjisine sahip olacaktır. Yapacağınız çok basit. Sadece soru soracaksınız ve bırakacaksınız. Cevap aramayacaksınız. Evet. Gerçekte olduğum paraya sahip olma ve biriktirme enerjisi olmamı sağlayacak olan hangi üretici enerji, alan, bilinç ve mucize olabilirim? Bunun ortaya çıkmasına izin vermeyen her şeyin yaratımını iptal ediyorum. Ayrıca hangi enerji, alan ve bilinç olabilirim ki bu realitenin de ötesinde bir hayat kurayım? Bunun ortaya çıkmasına izin vermeyen her şeyin yaratımını iptal ediyorum. Evet, sevgiyle kalın ve hoşça olun.